AK Parti'de daha önce Konya Milletvekilliği yapan Dışişleri Bakanlığı görevinin ardından Başbakanlık koltuğuna oturan Ahmet Davutoğlu, geçtiğimiz aylarda AK Parti'den istifa etmiş ve ülkeye yeni bir siyasi parti kurulacağını dile getirmişti. Siyasi parti kurulum çalışmalarını komşu ilimiz Bolu'da gerçekleştiren Ahmet Davutoğlu, dün akşam partinin kurucular kurulunda yer alacak isimler ile bir araya geldi. Toplantıya Düzce'den de eski simaların katılım sağlaması dikkatlerden kaçmadı. Buna göre AK Parti'nin 24. dönem Düzce Milletvekilliği görevini yapan Osman Çakır da toplantıya katılan isimlerden oldu. Edinilen bilgilere göre Osman Çakır'ın Ahmet Davutoğlu'nun kuracağı partide kurucular kurulu üyesi olacağı ve Düzce'de kurulacak partinin de il başkanlığı görevini yapacağı öğrenildi. AK Parti kaynaklarından alınan bilgilere göre ise 24. dönem Düzce Milletvekili Osman Çakır'ın Ahmet Davutoğlu'nun istişare toplantısı öncesinde AK Parti'nin ne Düzce ne de Akçakoca ilçe teşkilatlarında herhangi bir istifa dilekçesi vermediği, halen daha AK Parti üyesi olduğu öğrenildi. Ahmet Davutoğlu'nun yeni kurulacak partisinin kurucular kurulu üyeliğini ve kurucu il başkanlığı görevini yapması beklenen 24. dönem Düzce AK Parti Milletvekili Osman Çakır'ın AK Parti'den bu fotoğraf sonrası ihraç edilmesi bekleniyor. 24. dönem Düzce AK Parti Milletvekili Osman Çakır'ın milletvekilliği görevini yaptığı dönemde FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'i Pensilvanya'da ziyaret etmesi birçok habere konu olmuş ve öne çıkmıştı.